Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Gazze'deki hain saldırı sonrası Türkiye harekete geçti. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada bakanlığın Gazze'ye sağlık hizmeti vermek için harekete geçtiğini, bu kapsamda uluslararası sağlık örgütleriyle görüşmelerin devam ettiğini belirtti. Gazze'deki El Ehli Baptist Hastanesi'ne yapılan insanlık dışı saldırının ardından Dünya Sağlık Örgütü'nün en üst düzey yöneticileri dahil olmak üzere birçok uluslararası muhatabıyla telefon diplomasisi gerçekleştirdiğini aktaran Koca, İnsan sağlığına hizmet eden kurumların hangi şartlarda, hangi gerekçeyle olursa olsun saldırıya maruz kalmasının kabul edilemeyeceği düşüncesinin yaptığı görüşmelerde temel nokta olduğunu vurguladı. Gazze'de El Ehli Arap Hastanesi'ne yapılan insanlık dışı saldırının ardından Dünya Sağlık Örgütü'nün en üst düzey yöneticileri dahil olmak üzere birçok uluslararası muhatabımla telefon diplomasisi gerçekleştirdim. İnsan sağlığına hizmet eden kurumların hangi şartlarda, hangi gerekçeyle olursa olsun saldırıya maruz kalmasının kabul edilemeyeceği düşüncesi yaptığım görüşmelerde temel nokta oldu. Bu saldırıya tepkisiz kalmamız asla mümkün değildir. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.